Yukarı buradan mı çıkılıyor? Merhabalar. <laughs> bir ustaya bakıp çıkacağım ver de girmeyeceğim. Açma. <Gülüyor> <Gülüyor> Merhaba ben Mike. Opet'in sembolüyüm. Opet'i biliyorsun herhalde. Olay ana hatlarıyla şöyle. Bir Mike bebek tasarladık. Bunu Opet kartolanlara vereceğiz. Onu da siz yapacaksınız. Ama ne dandik bebek değil. Böyle kolları falan oynasın bir de konuşsun. Konuşan kaliteli. Bir milyon tane istiyoruz. Zaten bir milyar adamsınız. Bin kişi bir tanesi bir milyon. <laughs> Aşağıda araba bekliyor. Ben kaçıyorum. <laughs> ya demin bir sipariş verdim ya. Demin gelen bendim o. Bir değişiklik yapacağım onlar. Şöyle birazcık saç. Tak. Kürk. Kürk. Bir milyon tane bundan. Alırım ana hatlarını mayt. <laughs> Bilgiliyorum ben. Demin giden de bendim. Bu da benim. Ya şu el frenini bir indir ben şuna bir dalayım ya. Abi saçı aynı yapmış baksana. Derhal gelen bir tarama istiyorum git. Saça mı? Ne saçı ya? Ne bileyim. Opet kartı olanlar. Bekleyin. Bebe -be, be be bekleyin.